Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları doğrultusunda ilçede eksik hizmetler tamamlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda ilçeye yeni kazandırılan mesire alanındaki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Harran ilçesinde yeşile, yeşil alana ve park sayısının artmasına yönelik vatandaş odaklı hizmet anlayışına her geçen gün daha da önem veriliyor. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, vatandaşlarımızın sosyal hayatı ve konforu önceliğimizdir diyerek ilçede her kesimden vatandaşın yararlanabileceği mesire alanında çalışmaların tüm hızıyla sürdüğünü belirtti. Çalışmalar bittiğinde Harran çevre yolunu baştan başa estetik görüntüsüyle süsleyecek olan mesire alanında vatandaşlar doğayla iç içe zaman geçirme imkanı bulacak. Alanda başlayan yol ve kaldırım çalışması devam ederken öte yandan ağaçlandırma çalışmaları da hızla sürüyor. Kısa zamanda hizmete girecek olan mesire alanında çocuklar için oyun alanları, yetişkinler için de kamelyalar ve oturma grupları bulunuyor.